Merhaba arkadaşlar. Bugün size evde hamburger yapımını göstereceğim. Evde hamburger yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz köfte, domates, salatalık turşusu ve kaşar peyniri. Köftelerimi aslında ben size kararken de çekmiştim ama çocuklar sağ olsun videoyu silmişler. O yüzden sadece şu an bunu bu şekilde gösteriyorum sizlere. Ve biraz da marul gerekli bize bunun için. Marulumu da hemen yıkamıştım. Tabağa koyup. Evet. Şimdi soğan halkalarımı kızartacağım. Soğan halkalarımı da burada dondurucudan yeni çıkarttım zaten. Kıtır kıtır şu an. Onları kızartacağım. Aşama aşama yine tekrar göstereceğim size. Evet arkadaşlar, yağımız ısındı. Soğan halkalarımızı atıyoruz. Bunları tek tek koyalım. Tek tek çevireceğiz çünkü çeviriyorken de. İnanın harika oluyor. Köftenin tarifini ben videonun sonuna yazacağım zaten. Hani aşamalarını size gösteremediğim için. Evet arkadaşlar, soğan halkalarımı kızarttım ben. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır. Daha sonra köftelerimi koydum. Şimdi evet. Köftelerimin tersini çevirdikten sonra kaşar peynirlerimi koyuyorum. Üstünde erimesi için. Şöyle. Ben bu kaşarı tercih ettim. Yani kendim dildim dilimini. İsteğe göre tabii dilimli kaşarlar da var. Onlardan da alabilirsiniz. Kaşar zaten eriyecek şimdi arkadaşlar üstünde. Sıcağıyla beraber. Daha sonra buraya ekmeğimi açtım. Bunları biraz küçük yaptım çocuklar için. İki parça. Önce marulumu koydum. Daha sonra köftemi alacağım. Köftemi koyacağım. Üzerine de salatalık turşusu, domates, soğan halkasını yerleştireceğim şimdi birazdan. Evet arkadaşlar, malzemelerimi koydum gördüğünüz gibi. Biraz mayonez, ketçap da sıktım. Şimdi köftemin üzerine tekrar sıkacağım. Fakat ben hamburger ekmeği tercih etmedim. Çünkü çok parçalanıyor. Kırıntısı çok fazla oluyor. O yüzden çarşı ekmeğiyle yaptım. Şimdi köftelerimiz gördüğünüz gibi eridi. Üstleri. Bunu da aldık. Evet, diğer iki köftemi koyayım hemen. Evet, üzerine çok az bir şey daha mayonez, ketçap yapacağım. Alt tabanına da yapmıştım zaten.
Şöyle. Domatesimi de koyup kapatıyorum arkadaşlar. Şöyle. Hamburgerimiz hazır. Evde yemek için kendimiz de hamburgerimizi yapabiliriz.